Merhaba, ben Kazım, Kebapçı Kazım. Bu hafta bir müşterimizi hastanede ziyaret edip ona kebap yapacağız ve sürpriz yapacağız. Kendisi bizim daimi müşterimizdir. Kendisi iki haftadır hastanede yatmaktadır. Kebap yapıp kendisine sürpriz yapacağız. Buyurun birlikte geçelim. Harbi ustam, bize bir kanat, bir yağlı kara, bir Adana, bir de Urfa verir misin? Özel misafirimiz var. Yemek yapacağız bugün. Biraz torpilli olsun.
Allah şifalar versin.
Amin. Adam on on beş gündür hastanede yatıyor. Bizim de müşterimiz, aynı zamanda bir dostumuz, abimiz. Selamünaleyküm. Kardeşim merhaba.
Aleykümselam.
Yakup abi.
Kazım.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Allah'a şükür elhamdülillah.
Nasılsın abi? Kardeşim şunları şöyle vereyim sana. Yakup abi sana yemek getirdik. Sana dedik bir sürpriz yapalım. Nasılsın abi, ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Şükür geldim. İyi, Allah razı olsun. Nasıl?
Vallahi on on beş gün oldu. Baktım sen gelmiyorsun, ben geleyim dedim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ziyaret edeyim.
Allah razı olsun.
Bugün normalde kalktık. Biz her hafta bir sosyal sorumluluk projesi adı altında bir yerlere gidiyoruz. Birilerine sürpriz yapıyoruz. Huzur evine, çocuk esirgeme kurumuna geziyoruz buralara. Kalktım bugün seni gördüm direkt storylerde. Dedim Yakup abiye ziyarete bugün gitmem lazım. Niye bu kadar uzun sürdü abi?
Niye bu kadar? Kendine bakmazsan, düzgün şey yapmazsan yaşamazsın.
Sen sporcuydun abi. Dinamiktin, bizden iyiydin, dinçtin.
Öyleydik ama biraz yaşantıya dikkat etmeyince biraz
Ne yaptın? Ee, üşütme mi, soğuk algınlığı mı?
üşütme, soğuk algınlığı, işte biraz da nargile margile. Ciğerleri bayağı bir deri üşütmüşüz.
Üşüttün değil mi? Soğukta kaldın.
Çok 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 derece üşütmüşüz. Şimdilik burada değil mi?
Kalıcı bir şey yok ama inşallah.
Şu an yok, kalıcı yok. Temizler. Ciğerlerde bir leke yok, sıkıntı yok.
Akşam yemeği yemedik değil mi? Abi kendi ellerimle sana yemek yaptım.
Vallahi zahmet etmişsin.
Yok, zahmet değil abi ya. Biz biz dostlarımıza hizmet edince, ziyaret edince, bir şeyler yapınca mutlu oluyoruz.
Ciddi zahmet etmişsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bizim için zahmet değil. Allah fırsat verdi de çıkıp gelebiliyoruz. Yani üç beş güne gelirsin dedim, onun için gelmedim.
Ee, işte biz de öyle yatarken öyle hayal ediyorduk. Öyle olmuyormuş.
Baktım. Allah baktım sen uzattın. Sen süreci uzatınca biz de çıkıp gelmek zorunda kaldık. Sosyal faaliyetler nasıl gidiyor?
Kızılay devam.
Bu tarafta aktif devam ediyorsunuz.
Tabii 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 devam. Evet, Kızılay devam.
İyi, ne güzel.
Yeni yerimizi kazandık.
Tadilat başladı mı yeni yer?
Başladı tadilat başladı işte.
Öyle mi?
Bir, e, bir aylık zamanımız kaldı.
İyi maşallah.
Vallahi abartmışsın. Ee, hiç gerek yoktu böyle şeyler.
Vallahi dedim sizinkilerden, çocuklardan vardır dedim.
Allah razı olsun. Hastane sürecini sen de daha önce yaşadın.
Çok yaşadık abi.
Biliyorsun. Ee, Allah ay kesinlikle.
Çok yaşadık. İnsanın dosta ve morale ihtiyacı var. Abi başka bir isteğin var mı?
Canını sağlık.
Burası yeterli mi sana?
Yeterli çok.
Bunlar sana şifa olacak.
İnşallah.
Birkaç güne kadar doktorlar seni taburcu edecek. Kan değerlerin falan düzelecek. Bizim kebapları yedikten sonra.
Aynen aynen.
Ben hastanedeyken hep böyle gözüm yoldaydı. Bugün kim ne getirir yerim. Amcaoğlu birader her gün sıraya koymuştum. Her gün bana sevdiğim şeyi getireceksiniz. Hasta bir yerden sonra canı sıkılıyor. Dost arıyor, dost görmek istiyor.
Hastanede en önemli süreç dua ve moral. Öbür türlü hiçbir şey seni burada tatmin etmiyor. Hiçbir şey geçerli değil. Burada geçerli olan tek şey dua ve moral.
Abi duamızı ettik, yine edeceğiz. Bir insana verilmiş en, en güzel, en büyük nimetin Vicdan ve merhamet olduğunu gördüm abi. Akıl, zeka, tecrübe, para hepsi geliyor. Ama vicdan ve merhamet,
Onlar gelip geçiyor. E, iş hayatımızda zaman zaman inişler çıkışlar kaldı. Cebimizde e, bir ayran parasının olmadığı dönem oldu. Ayran fabrikası kuracak paramız oldu.
evet.
Bunlar hep geldik. Bunlar göreceli ve zamana mekana göre değişebilir. Ama vicdan merhamet o Allah-u Teala'nın bize verdiği bir
Doğuştan gelen en büyük nimet. Şöyle oturayım abi de. Bir taraftan da sen yemeğini de ye. Beni de biliyorsun, samimiyetimi de biliyorsun. Bizim takipçiler, çevre eş dost ya yapmacık olsun, yok fenomen mi olacak, şu olacak, bu olacak diye mi çekim yapıyor diye. Bazıları baştan söylüyordu. Şimdi sağ olsun birçok eşimiz, dostumuz, takipçilerimiz hepsi tanımaya başladı. Gerçek kalbimizi, niyetimizi görmeye başladı. Bizim amacımız şu. Gerçekten toplumda sosyal bir çürüme var. Ahlaki bir çürüme var. Eskiden e, komşusu açken tok yatan bizden değildir kültürü vardı ve herkes birbirine el uzatırdı, komşuluk vardı.
Evet.
Komşuluğun bittiği, dostluğun bittiği, paylaşımın bittiği bir ortamda biz sosyal çürümenin çok fazla olduğu bu ortamda biz insanlara örnek olmak istiyoruz.
Bu dünyada taklit edilmesi en zor şey cesaret ve merhamettir. Cesareti taklit edemezsin, merhameti taklit edemezsin. Merhamet Allah'ın verdiği bir şeydir. O yüzden toplumumuzda bu şekilde insanların hep var olması lazım. Buraya girerken de hastane yetkililerine şunu söyledim. Benim için sıkıntı yok. Ben burada bir ayda, iki ayda kalabilirim. Ama beni burada bir gün bile fazla tutmanız toplum vicdanında sizi sızlar. Ben biliyorsunuz Kızılay Başkan Vekiliyim. Bu süreçte toplumda bizi bekleyen insanlar var.
Evet.
Bizim hizmet etmemiz gereken, benim buradan sağ salim çıkıp bizden bir beklentisi olan insanlara yardım. Yoksa ben İşimiz gücümüz elhamdülillah iyi. Burada kalabiliriz de. Zamanımız da var. Sıkıntı yok. Ama beklentisi olan insanlara bizim ulaşmamız lazım. O yüzden diyorum beni bir an önce çabuk iyileştirin. Buradan çabuk salın. Beklentisi olan insanlara inşallah Rabbim e, elimizi uzatmayı nasip eder.
Biz de bunun için şifalı kebaplarımızdan getirdik.
Allah razı olsun Rabbim.
Dışarıda Kızılay'da olsun, gerek e, sosyal e, kurumlarda olsun çok aktif olduğunu biliyorum abi.
Çok şükür.
Hayırsever olduğunu biliyorum.
Allah razı olsun.
İnsanların sana senin gibilerine ihtiyacı var. Bu arada Yakup abi çok iyi bir marangoz atölyesi var. Butik çalışıyor. Ev mobilyaları, mutfak mobilyaları üzerine çok güzel çizimleri var. Evinize özel tasarımlarla çok güzel mobilyalar tasarlıyor ve montaj yapıyor. İhtiyacı olan, ileriki süreçte yeni ev alan ya da mobilyasını yenilemek isteyen, ben bizim videonun altına Yakup abinin de linkini bırakacağım. Oradan kendisine ulaşırlar. Çok güzel, çok kaliteli işleri var. Tavsiye ederim. Çok çok yıllar önce yine bir hayır işinde tanıştık.
Düzgün adamlar demek ki her yerde her zaman hayır işlerinde bir şekilde karşılaşıyor.
Evet.
İlk buluşmamız da bizim e, o şekilde olmuştu. Dernek vasıtasıyla, hayırsever bir dernek vasıtasıyla. Yılların verdiği dostluk her şekilde bir şekilde devam ediyor. İyi günde, kötü günde. Rabbim iyi insanları hayatımızdan sayıdan eksik etmesin.
Amin. İnşallah daha yaşımız genç abi.
Çok şükür diyelim.
Hayır işlerinde de başarıda da yarışacağız.
İnşallah diyelim yani iş. Aynen. E, Rabbim oralarda yarışanlardan eylesin. Kazanmayı amaç edinenlerden eylesin.
Amin.
O çok önemli.
Abi ayağına sağlık, yüreğine sağlık, kalbine sağlık, diline sağlık.
Senin ayaklarına sağlık. Ee, Rabbim ayaklarınıza nur yağdırsın. Gerçekten e, yaptığınız iş ulvi işlerden biri. Bir gönül almak, bir Kabe'yi yapmak kadar sevap demiş Peygamber Efendimiz. Gerçekten bu anlamda sorumluluğunuzun bilincinde olmanız ve inşallah bu sorumluluğunuzu artarak, malınıza mal katıp şımararak değil, malınıza mal katıp vicdanınıza da bir şeyler katarak yürümeyi nasip etsin Rabbim. O konuda ben eminim senden. En ufak bir şüphem yok.
İnşallah.
Şahitlik edebilecek kadar e, seni yakından tanıyoruz.
Allah razı olsun.
Kardeşliğini, dostluğunu biliyoruz. Allah var etsin.
Allah razı olsun. Sizin de şifanız acil olsun. Bir an önce çıkın gelin, kebapçı Kazım'a bekliyorum ailece.
Amin inşallah. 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 Tabii her zaman.
Sağ olun abi.